Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History 2 Güney Afrika Cumhuriyeti serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde güzelce burada Etiyopya'yı aldık. Etiyopya'yla savaşırken Demokratik Kongo Cumhuriyeti bize savaş ilan etti ve Kongo'nun da belirli topraklarını aldık. Ayrıca Orta Afrika Cumhuriyeti, Eritre ve Sudan'ı da mağlup ederek kendi topraklarımıza kattık abi. Şimdi benim bir önceki savaşlardan hiç ordu basmadan elimde 45 binlik bir ordu var. 98 bin ekonomisi var Kongo'nun ve yaklaşık 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane de sınır toprağı var. Şimdi önce buradan 2200 olarak dağıtalım abi. Tüm topraklara orduları. Sonra topraklardan ordu basacağım dağıttıktan sonra. Ve artık Kongo'yu da mağlup edeceğim. Şimdi Kamerun biraz güçlendi. Kamerun Nijerya'yı mağlup etti ve şunu Nijerya'nın tek toprağı kaldı bakın. Baya baya güçlendi Kamerun. Ama ve lakin çok da önemli değil. Yani bizim için çok zorlayacak şeyler değil bunlar. 2000, 2000, evet geri 1200, 1200'de diğer topraklara tekrar basmaya başlayalım. Evet, güzelce ordularımızı basıyoruz abi. Görüyorsunuz. Ordularımızı yolluyoruz. Eşit olsun. Yani bir yerden böyle çok mağlup olmuyor. Aslında başkentin orada çok fazla ordusu var gibi. Ama sıkıntı yok. Zaten aman. Abi dünya turu yaptık abi. Ben ordu basımı da gerçekleştireceğim. Bütün topraklardan ne olur ne olmaz diye ordu basımını da gerçekleştirdim abi. Hatta buralarda bir tur daha yapalım. Tamam. Şimdi savaşa hazırız. Demokratik Kongo Cumhuriyeti Savaşı'nın ikinci rounduyla karşınızdayım. Ama tabi bu sefer abi biz ilan ettik. Yani hazırlandık ve güçlü bir şekilde Kongo'ya savaşımızı ilan ettik. Ve bütün saldırılarımız da başarılı oldu ama buraları unuttum ben. Evet, sıkıntı yok. Neyse. Ve hızlıca ilerleyişlerimizi sürdürelim. Oo bakın. Burada ordu basacağım. Orada savunma yapacağım abi. Oo. Ama hala çok iyi durumdayım. Şöyle 2000 buraya gelsin. Şuradan 3000, buradan da 3600 şeklinde basalım. Evet. Birazcık daha mı devam etsek? 2200 şuradan kaydık bayağı. Ama oyunda gerçekten hani her bölüm söylüyorum ama en sevmediğim şey bu mouse'un o şekilde kayması.
Evet, bir tur daha savunma yapalım. Buralardan biraz güçlü şey yapıyorlar. Oralara ordu koyalım. Böyle şey gibi challenge olsun. Yani oradan devam etsin arkadaşlar. Buradan saldırmak istemiyorum. Düşük orduların olduğu yerden. Bu Doğu cephesinden devam edelim abi. Doğu cephesi bir ilerlesin. Aynen öyle. Bakın bütün saldırılar başarılı oldu. 3600'ü de yok, bekleyelim abi. Heh. 600'ü de şöyle koyalım. 4000 de hepsi gitsin ya. Zaten baya baya ordum var her yerde. 9200, 8500. Kongo'nun artık bir gücü kalmadı. Yani Kongo diye bir şey kalmayacak zaten birkaç tur içerisinde. Ve evet, bu kaybettiğimiz toprakları da ben bir geri alayım. Biraz da ordu basalım buralardan. Şöyle 4000. Devam abi. Kaybettiğim her yeri alıyorum. Kolay bir savaş oldu. Zaten bir önceki savaşta bayağı bir yıpratmıştım Kongo'yu. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ni. Ve tamamını elime geçirdim abi. Artık bize savaş ilan eden, bizi arkamızdan vuran Demokratik Kongo Cumhuriyeti diye bir yer yok. Gabon ve Gana'yı burada alabilirim. Kamerun'la aram sıfır ama Kamerun bu arada Amerika, Sao Tome ve Ascension adası. İki tane küçük ada ve Amerika ile savaşta. Tabii Amerika'nın bu arada oraya girmesi bizim için bayağı sıkıntı olur ama çok da zorlamaz ya. Zaten çok güçlüyüm. Dünyanın açık ara en güçlü ülkesiyim. Aynı zamanda Amerika ya savaşa girdiğim zaman Amerika'nın asıl orduları, asıl ekonomisi, asıl gücü Amerika kıtasında tabii ki. Ve oradan ordu getirene kadar ben bu Amerika kıtası, Afrika kıtasındaki Amerika topraklarını eğer Kamerun ele geçirirse kolaylıkla mağlup edebilirim. Yani elime rahatça geçirebilirim o toprakları. O yüzden çok da önemli değil açıkçası. Ama tabii hani Amerika geçirmezse, sadece Kamerun'u yıpratıp barışırlarsa benim için de güzel olur. Çünkü Kamerun gerçekten o da gelişmeye devam eden bir ülke. Bana tehdit oluşturmaya devam eden bir ülke. O da Libya'ya kim girdi abi? İspanya. Yok. Libya'yı da bir alalım. Artık Libya'yı da bir alma zamanımız geldi. Zaten eksi 59 aram da çok kötü. Şöyle Libya'yı hızlıca bir alalım. Yani gerek yok abi. İspanya Yani burada benim İspanya ile sınır olmamı gerektiren bir durum yok. Böyle yaptık. Burada bir toprağı daha kaldı Libya'nın. Bu şeydeki topraklarını almayacağım. Zaten tek bir yerde ekonomisi var ama sıkıntı yok. Sadece sınırımdaki yerleri alacağım. Aynen öyle. Güzeliz abi. Burada da asimilasyonlarımızı yapalım. Ben bir bekleyeyim asimilasyonların tamamlanmasını. Asimilasyonları tamamladıktan sonra artık zorunda olduğum, yapmak için yapmayı erteleyemeyeceğim Kamerun Savaşı'na da başlamış. Ve Kamerun Savaşı'ndan da umuyorum ki rahat bir şekilde zaferle ayrılmış bir şekilde bölümü sonlandırabiliriz. Tabii Kamerun'dan önce Gabon var. Burada Gabon duruyor abi. Gabon'u alalım. Böyle durmasın. Hatta 3000 şeyi var bu arada. 3000 ekonomisi var. Toprakları da çok iyi değil. Hani 10.000, 12.000. Aynen öyle. Gabon'u da elimize geçirdik. Ve Gabon'dan sonra Gana'yı da savaş ilan edip bu benim sınırımdaki topraklarını en azından kendi elime geçireceğim. Gana'nın. Gana'ya hemen savaşımızı ilan edelim. O Gana Kongo'ya savaş ilan etmiş. Tamam, bana bu üç toprağı ver. Tamam abi. Hı, tamamdır. Şimdi Kamerun yıpranıyor. 200 bin ekonomisi var. Ben bir ordularımı toplayayım abi. Ne kadar ordum var bir göreyim. Yeterli olur mu? 100 küsür bin, yani 120-130 binlik bir ordu basmak istiyorum açıkçası Kamerun için. Burada da diğer orduları toplayalım. İkinci ordularımızı, küçük ordularımızı yine kalmasın abi orada dağınık bir şekilde. Ve aynı zamanda Mısır'la saldırmazlık paktı da yapacağım. Şimdi Mısır tam Kamerun Savaşı'nın ortasında bize savaş ilan ederse zor durumda kalırız. Bakalım ne oldu? İsyan çıktı. Yani garip bir isyan. Çok garip bir isyan gerçekten ama hemen buradaki asimilasyonları da yapalım. Tamamız. Şimdi biraz para biriktireceğim. Yaklaşık bir 1 milyon para biriktireceğim ki hatta azaltayım. Kolay böyle para biriksin.
Yaklaşık 1.2 milyon para biriktireceğim. Ordu basacağım. 60 bin elimde hali hazırda ordu var zaten. Bu ordularımızı daha da arttıracağız. Biraz şöyle yapalım ve nüfus olarak Cape Town en şey nüfus. En yüksek nüfusun olduğu yerler. Zomba. Ya basalım abi ya. Her yerden basalım. Şöyle hiç uğraşmayayım uzun uzun. Paramın yettiği kadar ordu basayım. Bir tur daha basalım şöyle güzelce. Tamam, bence yeterli. Bakalım yani 120-130 bin oldu mu bilmiyorum. Olmuştur ama. Bayağı bir bastık. Geçmiş de olabilir o sayıyı. Bayağı geçti ya. Evet, şu an bir bakınca ordulara bayağı geçmiştir bu sayıyı. Evet. Burada da ikinci ordumuzu birleştirelim. 130 bin zaten burada var kafadan abi. Kamerun'un 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 toprağı burada var. 12 toprağı bu 130 binlik orduyu bölerim. Yani yaklaşık bir her toprakta 10 bin ordu olur. Diğer 45 binlik şu pardon 60 binlik orduyu da abi bu bizim buradaki Kamerun, yani sınırlarımızda duran Kamerun toprakları için basarım. Sıkıntısız bir şekilde rahatça savaşımızı yapmış oluruz. Her yerden 10.000 var. Yani beni zaten mağlup edebileceğini düşünmüyorum Kamerun'un. Hiç imkanı yok. Burada kaç şey var, sınır var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 da yok, şuraları sayma. 20, 20 desek şuradan 3000'er basalım. Hızlıca 3000 orduları dağıtalım. Bayağı toprağımız var sınır. Şu üst tarafı saymadım çünkü zaten iki tarafta da var. Burayı bir tur, birkaç turda bu cepheyi sonlandırıp buradaki orduları da desteğe göndermeyi düşünüyorum. Hemen abi bakın baya baya sürüyor şu an ordu basımı. Ordu yönlendirmesi daha doğrusu, basımdan ziyade. Tüm topraklara neredeyse gönderiyoruz ordularımızı. Tüm topraklara neredeyse ordularımızı gönderiyoruz abi. Evet, şöyle bir gönderelim bakalım ne olacak. Gelsin abi, diğer ordular da gelsin. Oo, benden önce savaş ilan etti.
Bak adam benden önce geldi, savaşını ilan etti abi. Tam sıkıntı yok. Şuralar sıkıntı. Buradaki ordular da bir gelseydi güzel olacaktı ama. Yapma abi ya. Heh. Tamam, geri aldık, bir şekilde geri aldık. Şu güneyden ben bir ilerleteyim arkadaşları. Buradan bir ilerleyin. Yani ben savaş ilan edecektim. Adam bana savaş ilan etti. İlginç. Bayağı ileri görüşlü bir yönetimi var sanırım Kamerun'un. Tabii sınırına yüz binlerce asker dizmem de belki birazcık etkilemiş olabilir. Ama sıkıntı yok. Şimdi şu orduları hemen bir şöyle şey yapalım. 2000, 900, 1000, 1000, aynen öyle. Şuralardan da güzelce asker basalım. Bu güneyden de bir saldıralım arkadaşlara. İlk bu cepheyi bitirdikten sonra ana cepheyi zaten kolaylıkla elime geçiririm. Şeyseller ve Yeni Zelanda da bana savaş ilan etti. Evet. Oo, bayağı iyi savundular orayı. Bayağı bayağı iyi savundular. Yani İsviçre, Nijerya, Şeyseller önüne gelen savaş ilan etti abi. Yeni Zelanda, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde savaş ilan etti. Şeyseller zaten yani Allah'a emanet. Şöyle bir yapalım. Buradan da bir deneyelim şansımızı ya. Ha? 40 bin kişi geçti oradan. Nasıl yapalım? Buradan bir destek gönderelim. Şuradan da desteklerimizi gönderelim. Tamam. Bu sınırlarda buradan 3000 bayağı adam getiriyor ya. Bu hiç hoş olmadı bu arada. Hiç hoş olmadı. Bir 4000 yalandan gönderelim ya. Buradan da bir yalandan ilerlesin abi bizimkiler. Tamam. 8800'ü oraya çıkarttı. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bu cepheden aşağıdaki cepheden birazcık destek göndermem gerekiyor. Hatta bayağı bir destek göndermem gerekiyor. Şöyle bir ilerletelim abi. Sıkıntı yok ya. Desteksiz de alırım biliyor musunuz? Şu anda desteksiz de alırım. Hiç önemli değil. Şuradan 3000 buraya kaydıralım. Buradan da 3000 buraya kaydıralım.
Şöyle 8000, 8000, 13.000 gelsin. Şuradan 10.000, 12.000. Bakalım ne olacak. Bakalım bir yerlerde kazanabilecekler mi? Kamerun'un 128.000'e düştü. Ekonomisi 200.000'den neredeyse yarıya düşürmeyi başardık. Kamerun'un ekonomisini ve bu kuzeyden gelen ordunun durdurabileceğini hiç zannetmiyorum. Abi İsviçre barışır mısın ya? Bir tur daha bekleyelim şöyle güzelce. Heh. Nasıl yapalım? Şöyle devam edelim aynen. Bu ordu da gelsin bir bakalım. Hızlıca. 118.000'e düştü. Başkenti düşerse bence artık bir şansı kalmıyor. 7000, 7000, 7600. Başkent Yaounde'yi de düşürdük. Hemen devam edelim Kamerun savaşımıza. Bakalım baya bir yerde çok büyük bir ekonomisi mi var acaba bunların ya? Benim görmediğim bir yerde. 3500, 7300. Evet, artık savaş bitiyor abi. Son iki tur. Böyle yapalım. Evet, tamam. Şimdi bana savaş ilan eden bir Nijerya daha vardı. Onu da alacağım ama sıkıntı yok. Kamerun'un tüm topraklarını aldık. İnanılmaz oldu. Gerçekten inanılmaz oldu. Güney Afrika Cumhuriyeti'ni artık bir Afrika Birliği oluşturmakta kullanabilirim. Şu an dünyanın açık ara bir numarasıyım. Gerçekten baya baya iyi durumdayım. Asimilasyonlarımızı yapalım abi. Hızlıca asimilasyonlarımızı yapalım. Kano'dur, Makurdi'dir, Goko'dur. Bunlar güzel topraklar bu arada. 29.000, 30.000 param kalmamış. O kadar çok ordu bastım ki. Paramız kalmamış. Biraz şunları azaltalım ya. Heh, tamam. Şimdi devam edebiliriz asimilasyonlara. 44.000 toplayalım. Abi ben bu orduyla direkt Cezayir'de alabilirim bu arada. Diğer bölüm. Yani gayet yeterli bir ordu bastığımı düşünüyorum. Bakın 80.000 ordu burada. Şurada hemen hızlıca asimilasyonları devam ettirelim. Benin City. Burada da bir birleşsin arkadaşlar ya.
Okene falan filan. Bayağı toprak şey yapıyoruz. Asimile ediyoruz ve bu topraklar da güzel topraklar. Hem ekonomi hem nüfus anlamında savaşla yıpranmış olsa da yine de çok güzel topraklar. Evet, bir tur daha şöyle hızlıca basalım. Asimilasyon işlemlerimizi yapalım abi hızlıca. Por, ABC, Ezo. Evet, devam ediyoruz abi. Güzelce devam ediyoruz. %90'ın altında olanları da yaptık mı? Tamam. Hepsi tamam. İsviçre ile artık barışsam çok güzel olacak. 46.000. Toplanın abi siz. Her ordu, bütün ordular bir yerlerde toplansın. Siz de gelin. Tamamız abi. 8700 falan filan. 5200 burada. Abi geri de ordu bırakmışım ya. O kadar iyi durumda ki ordu sayım. Geride ordu bırakmışım. Şaka bir yana. Eksi 2'den kalsın. Bu bölümü bitirmeden ben Nijerya'yı da bir alayım abi. Son 5 tur. 20.000, 12.000, 12.000 diyelim. Şöyle bir 5000 kişi bir yollayayım bakalım ne olacak. Evet, 5000 kişiyle Nijerya'yı aldık. Gana'nın Gana'dan önce Cezayir'i alacağım. Mısır'la savaşmak istiyor muyum? Bir onu düşüneyim. Bu arada Rusya ne yapmış abi Avrupa'da? Rusya Güney Kore Çin'i alıyor. Yani Rusya açık ara dünyanın en güçlü devletlerinden birine dönüşmüş abi. Yani 500 bin ekonomisi var. Birleşik Krallık Fransa'yı bayağı bir yıpratmış. Avusturya Avrupa'da güç kazanmış. Türkiye Balkanlarda birkaç toprağa gelmiş. Türkiye'ye bütün dünya savaş açmış ama maşallah. Bunlar ne ya? Böyle ülkeler mi var abi? Ama sıkıntı yok. Bizim gözümüz, hedefimiz Afrika abi. Biz Afrika'yı alacağız. Irak'ı da almak istiyordum ama gerek yok şu anda. Mantıklı gelmiyor. Irak'ı alacağıma şuradaki Şeyseller ve Tome Prens, Ascension Adası gibi yerleri almak daha mantıklı. Afrika'nın çevresindeki adalarla birlikte.
Neyse arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Gerçekten eğlenceli bir bölümdü. Kamerun'u mağlup ettik ve bizim şu anda Fas ve Mısır'dan sonra en güçlü rakibimiz mağlup oldu. Zaten bizim şu anda Cezayir, Fas ve Mısır savaşlarımız var. İspanya'da savaş açıp çok az toprağı var. 200 bin ekonomisi var ama zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 toprak falan istiyorum. Bu adalarla beraber. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Gambiya'ya bak lan, 34 bin ekonomi yapmış. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.